Eski Mısır tarihi süresince askeri anlamda önemli değişiklikler oldu. Eski Krallık zamanında daimi bir ordu yoktu. Fakat bir savaş olduğunda acemi erkeklerden oluşan kişiler çağrılır ve hemen organize edilirdi. Birinci ara periyot zamanında ordunun merkezi askeri birliklerden oluşturuldu. Bu merkez askeri çağırma işlemlerini yapar, askeri birlikleri, askerleri yönlendirirdi. Nubia'dan paralı asker okları ve silahlarıyla kullanıldı. Bu ordunun benzer tipi Orta Krallık'ta da kullanıldı. İkinci ara periyotta ordunun çekirdeği askeri birliklerden yapıldı. Ayrıca kralın da kişisel askeri birlikleri vardı. Son periyotta ordu basit bir Yunan paralı askeri birliğine döndü. Mısır tarihi boyunca ordunun askeri teknolojisi de değişti. Hanedanlık öncesi zamanda ordu mızrak, sopa, çomak, hançer, kama, gürz ve kalkan kullanırdı. Eski krallığa geldiğimizde orak şeklinde savaş baltası da eklendi. Orta Krallık zamanında taraklı baltalar eklendi. İkinci periyot zamanında iki tekerlekli arabalar, bileşik yaylar, dar baltalar da eklendi. Yeni Krallık zamanında eğri ya da orak şeklinde kılıçlar ve vücut kalkanı da eklendi. Eski Mısır ordusu baştan başa değişimden geçmişti. Eski Krallık'tan Yeni Krallığa Mısırlı'nın ana savaş birimleri tabur olarak organize edildi. Yeni Krallık'ta da bölümlere ayrılmış ve ona göre isimlendirilmişti. Mısır piyadesi alaylara bölünmüştü. Bu Yunanlılara çok benzemekteydi. Okçular, mızrakçılar, sopacılar, mancınıkçılar ve diğer birlikler teknik taktik kurallarına göre disipline edilmişti. Alaylar tabur ve birliklere ayrılmıştı. Eski Mısır'ın bütün askeriyesi göz önüne alındığında en saygınları olarak şunları sayabiliriz. İkinci Ramses, ikinci. Pepi, üçüncü. Tutmos ve Ahmos. Mısırların iki tekerlekli savaş arabaları düşmanlara karşı gayet düzenliydi. Başlarda düşmanın yaylım ateşinden sonra düşman hattını dağıtırlardı. Hat kırıldıktan sonra savaş arabaları savaş alanını da tamamen dağıtırlardı. Kaçmaya çalışanları arabanın tekerlekleri altında ya da atların ayakları altında ezerlerdi. Askeri ekipmanların diğer parçası üçüncü. Tutmos tarafından yapılan büyük patlamadır. Fırat Nehri'ni geçmek için nakliyat kayıklarına öküzler tarafından çekilen yük vagonları sonradan Mısır ordusunun bir parçası olmuştur.
Mısır tarihinde savaş gemileri hiç değişmedi. Bunları saz iplerinin demetlerinden yaptılar ve kabuğunu soyup zift ile kapladılar. Bu gemiler bir çatal ayaklı direkle döşenmiş ve kare yelkenlidir. Geminin her iki tarafında yirmiden fazla kürekçi olur. Okçular ve mızrakçılar için güverte yüksektedir. Kayığın üst tarafına kalaslar yerleştirilmiştir. Bunlar kürekçileri korumaktadır. Mısırlılar yeni krallık zamanından son periyoda kadar istemeden bir savaş makinesi oldular. İyi eğitimli birer asker olmuşlardı. Mısır'da profesyonel askerler kral tarafından yönetilirdi. Bu askerlerin derlenmesinde profesyonel askerler Nubia, Nome ve Libya'dan paralı askerler alınırdı. Nome çoğu periyotta ordudaki asker eksiğini gidermek için kral tarafından getirilirdi. Birinci ara periyotta krala ait bir ordu evi merkezli oluşturulmuştu. Buradaki askerler zamanı gelince müttefik ordulara gönderilirdi. Nubia'dan getirilen bu paralı askerler savaşlarda çoğunlukla bu zamanda kullanılmıştır. Orta Krallık'ta orduda büyük bir değişim olmamıştır. İkinci ara periyota geldiğimizde Tebe ordusundan Mısırlıların kullanıldığı görülmüştür. Bunlar gene kralın askeri birliklerinden alınmıştır. Nubiyalılar kraldan bağımsız olarak Tebe tekrar saldırmışlardır. Yeni krallıkta eski krallıktaki ordu düzeni aynıdır.